Eda kızım bu soruda e, şu sağ taraftaki ifadeleri alalım. Sola şutlayalım kızım önce. Yani buradan x artı beş çarpı x eksi üç eksi x artı beş çarpı x eksi bir küçük eşit sıfır gelecek. Şimdi bu iki arkadaşla da x artı beş ortak. X artı beşin parantezini alırsan x artı beş parantezinde x eksi üç eksi x artı bir gibi bir şey elde edeceğiz. Küçük eşit sıfır. Burada x'li ifadeler birbirini götürüyor kızım. Eksi üç artı bir daha buradan eksi iki geliyor. Şimdi x artı beşten kökümüz eksi beş olarak gelecek. Tek kökümüz var. Eksi beş, onu yazdık. Şuradan negatif değer geliyor eksi ikiden dolayı. E burada da baş katsayımız artı kızım. Eksi ile artının çarpımından eksi ile başlayacağız. Bu köke geleceğiz, artı olacak. Dahiliyet var. Küçük eşit demiş. Burası dahil olacak. Bizim istediğimiz şey küçük eşit sıfır olan yer. Dolayısıyla arayacağımız çözüm şuradan gelecek. Çözüm eksi beşten artı sonsuza kadar olacak kızım. Ee, burada ters işaretli iki gerçel kökü olduğuna göre diyor. Bir kere iki tane gerçek kökümüz varsa deltamız büyük sıfır olacak. Ters işaretli olduğundan dolayı da bunun kökler çarpımı kızım sıfırdan küçük gelecek. Ee, kökler çarpımı ve deltadan faydalanarak bu yorumlamaya çalışalım. Önce kökler çarpımına bir bakalım. Kökler çarpımı dediğimiz c bölü a'ydı. Yani eksi m artı altının m oranı küçük sıfır olacakmış. Ee, buna göre incelersek bir kere yukarıdan m kökümüz altı olarak gelecek. Alttan sıfırımız geliyor. Kök tablosu alırsam burada sıfır, altı ikisi de dahil değil bunların. Kök işareti eksiyle başlayacak. Eksi m'den dolayı artı eksi olacak. Dolayısıyla alacağımız yer şu kısım veya şu kısım olacak kısım. E, baktığında eksi iki taranan bölgeye düşüyor. Eksi bir düşüyor. yedi düşüyor. sekiz düşüyor. Taranan bölgeye tek düşmeyen de Denizli olacak burada. Ters işaretli iki kökün olması kökler çarpımının negatif olacağını verir kızım bize. Ee, burada şu x eksi üç bölü x'i karşıya şutlayalım. Yani x bölü x eksi üç eksi x eksi üç bölü x olacak burası. Bunu x ile, bunu da x eksi üç ile payda eşitleyeceğim. Şurası artık büyük sıfır oldu. Sola çektik. Ee, x ile payda eşitlersem x kare eksi x eksi üçün karesi bölü x çarpı x eksi üç büyük sıfır olarak elde ettik ifademizi. Şurada tam kare açılımımız var. Onu açarsak x kare eksi x kare eksi altı x artı dokuz bölü x çarpı x eksi üç gelecek. Büyük sıfır.
Yani buradan elde edeceğimiz ifade x kareler birbirini götürüyor. altı x eksi dokuz bölü x çarpı x eksi üç olacak. Büyük sıfır. Köklere bakalım. Kızım üst taraftan gelen kökümüz üç bölü iki. Buradan bir sıfır kökü geliyor. Buradan da üç kökü geliyor. Tablosunu çizecek olursak en, en küçük kökümüz sıfır. Sonra üç bölü iki var ve üç kökü var. İşaret artı, eksi, artı, eksi olarak geliyor. Dahiliyet hiçbirinde yok bu arkadaşların. Aradığımız çözüm büyük sıfır olan yerden gelecek. Yani şu kısımdan veya şu kısımdan gelecek. Bana en küçük iki tam sayıyı sormuş. Şu kısımdan bir kere bir tam sayısı geliyor. E, bu kısımdan da gelen tam sayı değerimiz en az dört olur kızım. E, bir ve dördü alırsak bunların toplamı da bize beşi verecek. Burada istenen şey bu. Kızım bu sorunda da e, m eksi bir x kare artı m eksi bir x her x gerçel de sayı değeri için ikiden küçükmüş. Yani m eksi bir x kare artı m eksi bir x küçüktür iki yazacağım. Bu ikiyi karşıya tutarsam m eksi bir x kare artı m eksi bir x eksi iki küçük sıfır olacak. Şimdi ikinci dereceden bir arkadaşın daima sıfırdan küçük olmasının koşulu delta'nın sıfırdan küçük olmasından ve baş katsayının sıfırdan küçük olmasından geçiyor kızım. Yani burada bileceğimiz şey deltamız sıfırdan küçük olacak. Aynı anda m eksi birimiz de sıfırdan küçük olacak. Deltamızı yazarsak b kare m eksi birin karesi eksi dört a c dediğimiz dört çarpı m eksi bir çarpı eksi iki olacak. Bu arkadaş sıfırdan küçük olacak. Yani buradan m kare eksi iki m artı bir eksi dört m ya da şöyle yapalım. Şu eksi dört ile önce eksi ikiyi çarpalım, sekiz olsun. Direkt sekiz m eksi sekiz yazalım. Küçük sıfır. Buradan da m kare altı m eksi yedi küçük sıfır gelecek. Bunun kökleri m artı yedi ile m eksi birin çarpımından geliyor. Küçük sıfır. E buradan da bunu bulduk kızım. Şöyle işaretleyelim. Yukarıdan bulduğumuz şey de m eksi birin sıfırdan küçük olduğuydu. İki tane eşitsizlik var. Bu eşitsizlik sistemi olacak. Eşitsizlik sisteminin kök tablosunu çizersek şu kısmı çizelim. Bunun kök tablosu için iki katlı çözüm yapacağız. Köklerime bakıyorum. Buradan bir kökü geliyor. Buradan eksi yedi, buradan da bir geldi. Yani eksi yedimizi aldık. Birimizi yazdık kızım. Yukarıdaki denklemin kökü bir. Dahiliyeti yok. Alttaki denklemin kökü de eksi yedi ile bir. Onlarda da dahiliyet yok. Yukarıdaki denklem baş katsayısı m'in artı olduğundan dolayı artı ile başladı. Eksi eksi olacak. Alttaki denklemde m'ler artı olduğundan dolayı artı ile başlayacağım. Eksi artı olacak.
Yukarıdaki denklem sıfırdan küçük olan kısmı istiyor. Yani şu kısımlar olacak bunda. Alttaki denklem de sıfırdan küçük olan yeri istiyor. Yani şu kısım. Ortak çözüm o halde eksi yedi ile bir arasından geliyor. Bizim çözüm kümemiz eksi yedi ile bir arasında olacak. Eksi yedi ile bir arasında alabileceğimiz en küçük tam sayı değeri de eksi altı olacak kısım. Bu soru da böyle. Sıradaki soruda fx fonksiyonun grafiğini vermiş. E kızım bunun kökleri eksi üç, bir, dört fx'in kökleri. Bir de buradan üç kökü geliyor x eksi üçten dolayı. Dolayısıyla kök tablosunu çizersek en küçük kökümüz eksi üç. Sonra bir, üç ve dördümüz var. Fx en büyük kökten sonraki durumda eksi. Eksenin altında kalmış. Burada da x'in katsayısı artı. Dolayısıyla eksinin artı ile çarpımından eksiyle başlayacağız. Büyük sıfır dediği için köklerin dahiliyeti yok. Hepsi açık. Kök tablosunu çiziyoruz. Eksiyle başladık. Artı, eksi, artı, eksi olacak. E benim istediğim şey büyük sıfır olan yer. Yani artıyla olan kısım. Dolayısıyla buradan gelebilecek çözüm kümemiz eksi üç ile bir aralığı, birleşim üç ile dört aralığı olacak. Açık aralık. Tam sayı değerlerine bakalım. Bu aralıktan eksi iki ile eksi bir ve sıfır geliyor. E bu aralıktan tam sayı gelmiyor kızım. Bunları da toplarsak eksi üç değeri gelecek. E, fonksiyonun teğet olduğu yerde çift katlı kök geliyor. Burada fonksiyonumuz teğet. Bu bizim çift katlı kökümüz. Çift kat. Buradan bir eksi beş bir de sekiz geliyor. Bu sekizde de teğetlik var. Bu da çift katlı kökümüz. E o halde kök tablosunu çizersek iki kökü çift katlı. beş kökümüz var ve sekiz kökümüz çift katlı olacak. Büyük eşit dediği için bunların hepsi dahil. İşaret tablosu en büyük kökten sonra fx eksi olduğu için eksiyle başlayacak. Artı. Pardon, çift katlıydı burası. Eksi, eksi, artı, artı olacak. İstediğimiz şey büyük eşit sıfır olan yer. Dolayısıyla şu kısımlar bizim çözümümüzü oluşturacak. Kökler doluydu. Onları tekrar betimleyelim. Kafamız karışmasın. E benim çözümüm o halde eksi sonsuzdan beşe kadar. Bir de burada sekiz kökü de dahil birleşim sekiz olacak. Şimdi bunu sağlayan kaç tane doğal sayı vardı diyor. Doğal sayılara bakalım. sıfır, bir, iki, üç, dört, beş var birinci çözüm aralığından. Bir de sekiz geldi. Dolayısıyla burada sayarsak kızım toplamda yedi tane sağlayan doğal sayı değeri olacak.
EBOB P X Q X demiş. Yani en büyük ortak böleni. En büyük ortak böleni çarpanlar verildiği zaman e, aynı tabanda olanlardan küçüklerini alıyorduk kızım. X kare var, x var. Burada x'i alacağız. Sonra x eksi birin karesi, x eksi birin küpü var. X eksi birin karesini alacağız. X artı ikide ortaklık yok. O yüzden onu almayacağız. Bunun sıfırdan küçük olmasını istiyoruz. Ee, köklere baktığında birinciden sıfır kökü, ikinciden de bir geliyor. Yalnız birimiz çift katlı olacak. sıfır aldık. Biri de çift katlı olarak aldık. İşaretlere bakıyoruz. Artı ile başladık. Çift katlı da artı eksi oldu. Küçük sıfır demiş. Bunlar dahil olmayacak. E, dolayısıyla böyle bir çözüm geliyor. Benim istediğim küçük sıfır olan yer. Yani şu kısım kısım. E, burada en büyük iki negatif tam sayı istemiş. En büyük gelebilecek negatif sayı, tam sayılardan iki tanesi eksi bir ile eksi iki olur. Bunların toplamı da eksi üç gelir kızım. Fx büyük eksi üç her zaman sağlanıyormuş. Yani bunun eksi üçten büyük olma olayı her zaman sağlanıyormuş. Eksi üçü karşıya atarsak biraz önce çözdüğümüz soruya benziyor bu. M eksi iki x kare eksi iki parantezinde m eksi iki x artı üç büyük sıfır olacak. E, bunun sağlanmasının koşulu da yine delta'nın sıfırdan küçük olması, baş katsayımız olan m eksi ikinin de sıfırdan büyük olmasından geçiyor. Delta olayını yazalım bunun için. B kare eksi dört A C'ydi. Yani B dediğimiz eksi iki parantezinde m eksi iki, onun karesini alsak dört parantezinde m eksi ikinin karesi. Eksi dört çarpı A dediğimiz m eksi iki, C dediğimiz de üç. O sıfırdan küçük gelecek. Delta küçük sıfır. E buradan kızım bunu açarsak dört parantezinde m kare eksi dört m artı dört. Eksi dört m artı sekiz. Şu üçü de dağıtalım. Bir daha iş yapmayalım. on iki m artı yirmi dört yazalım şuraya direkt. Küçük sıfır olacak. E buradan da düzenlersek dört m kare geliyor. Eksi on altı m var. Şuradan da eksi on iki m geldi. Eksi yirmi sekiz m oldu. Şuradan on altı geliyor içeri dördü dağıttığımda. yirmi dört de buradan geldi. on altı yirmi dört daha bu kısım kırk yapacak. Küçük sıfır. Her tarafı dört ile sadeleştirirsek m kare eksi yedi m artı on küçük sıfır olacak. E bu da m eksi beş ile m eksi ikinin çarpımı kızım. Küçük sıfır olacak. Dolayısıyla buradan beş ve iki kökü gelecek. Yukarıdan da bir iki kökümüz geldi. Yine eşitsizlik sistemindeyiz. iki tane eşitsizlik var. Köklerimiz kızım iki ile beş. Önce ikiyi yazdık. beşi yazdık. M eksi iki büyük sıfır denklemi için birinci eşitsizliğin kökü iki idi. Onu burada işaretledim. Dahiliyeti yok. Alttakinin de kökleri beş ile iki olacak kızım.
Yukarıdaki adam m'den dolayı artı ile başlıyor. Artı artı köke kadar, kökten sonra eksi. Alttaki de artı ile başlıyor. Artı eksi artı oluyor. Yukarıdaki denklem büyük sıfır olan yeri istemiş. Yani şu kısmı istiyor. Alttaki denklem de küçük sıfır olan yeri istedi. O da burayı istiyor. Demek ki çözümümüz iki ile beş arasında olacak. Yani Ç K'mız iki beş açık aralığı. E benden istenen bu aralıktaki tam sayılar yani üç ve dört. Dolayısıyla toplamı yedi olacak bunların. X kare artı mx artı üç artı m eşittir sıfır denkleminin kökleri x bir ve x iki. x birin karesi artı x ikinin karesi küçük eşit iki demiş kızım. Şimdi biz bunu bir açalım önce. x birin karesi artı x ikinin karesi dediğimiz şey x bir artı x ikinin karesi eksi iki x bir x iki denklemlerden. x bir artı x iki dediğimiz eksi b bölü a'dan eksi m olacak. Onun karesini alırsak m kare geliyor buradan. Ee, c bölü a'da kökler çarpımıydı. O da üç artı m oluyor. Dolayısıyla böyle oldu. x birin karesi artı x ikinin karesi. E bunu yazarsam m kare eksi iki m artı eksi altı küçük eşit iki olacak. ikiyi karşıya attık. M kare eksi iki m eksi sekiz küçük eşit sıfır geldi. E bu da çarpanlara ayırırsan m eksi dört ile m artı ikinin çarpımı küçük eşit sıfır. Buradan köklerimiz dörde eksi iki gelecek. Tablosunu çizersek eksi iki ile dört için. Dahiliyet iki kökte de var. İki kökümüz de dahil. İşaret artı ile başlayacak. Artı, eksi, artı. Aradığımız çözüm şurada. E, tam sayı değeri kaç tanedir diye sormuş. Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki, üç, dörtten ibaret. Yani yedi tane. Bu sorunun da çözümü bu şekildeydi. Kızım burada bu denklemi sağlayan kökler çarpımını bul demiş. Dikkat edersen x bölü x eksi iki bütün denklemlerde var. Yani şu adamı alacağım. Buna a dersem burası da a olacak. Dolayısıyla a kare eksi dört a eksi on iki gibi bir şey elde ettik. X bölü x eksi ikiye a dersek. Bunu da a eksi altı ile a artı ikinin çarpımı gibi yazarız. A'mız buradan altı veya a'mız buradan eksi iki gelecek. E bizim a dediğimiz şey x bölü x eksi iki idi. X bölü x eksi iki altı, x bölü x eksi iki eşittir eksi iki olacak. E bu x bölü x eksi ikiyi karşıya atarsak altı x eksi on iki eşittir x. beş x eşittir on iki. X de buradan on iki bölü beş geliyor. İlk kökümüz bu. İkincisine bakalım. Buradan eksi ikinin yanına x, x, x eksi ikiyi atarsan x eşittir eksi iki x artı dört olacak. Buradan da x değerimiz dört bölü üç geliyor. Bu ikisini çarp demiş. Çarparsak on iki bölü beş ile dört bölü üçü.
Şu üç şununla sadeleştir. Buradan dört gelir. Buradan da on altı bölü beş cevabı düşer kızım. Ee, x kare artı dörtte kök yok. X karede kök sıfır. Doğru yazmışsın bunu. Yalnız burası çift katlı kök. Buradan eksi iki geliyor. Bu da çift katlı kök. Buradan bir de üç kökü geldi. O tek katlı olacak. İşaret tablosunu çiziyoruz. En küçük kökümüz eksi iki. Sonra gelen sıfır. Yalnız çift katlı olacak o. Sonra bir de e, eksi iki de çift katlıydı. Onu normal çizelim. Bir de ne geliyor? üç kökü geliyor. O tek katlı olacak. Köklerin dahiliyeti paydada yoktu. Paydadakini açık alacağız. Pay kısmındaki arkadaşlar dahil olacak. Yani bunları dahil olarak alacağız. Şöyle. Bunlar dahil. İşaret tablomuz artı, baş katsayısı eksi, artı artı, yani bir tane eksi olduğundan dolayı eksiyle başlayacak. Köke geldik. Artı, çift katları da işaret değişmiyor, artı. Benim istediğim yer büyük eşit sıfır olan yerler. Yani şu kısımlar. Bu kısımlardaki doğal sayıları istiyoruz. Şuradan gelen doğal sayımız eksi iki ile sıfır arasında yok. Buradan gelen bir doğal sayı yok. E, dolayısıyla şu kısma bakacağım. Buradan gelen doğal sayılar bir, iki ve üç olacak. E, dolayısıyla bunları topladığımız zaman da altı olacak kızım. E, sıfır virgül yirmi beş dediğimiz şey yirmi beş bölü yüz. Yani bir bölü dört. E, bir bölü dört sayısı da iki üzeri eksi iki kızım. Onu iki üzeri eksi iki olarak yazarsın. Yani iki üzeri eksi iki x artı altı olur burası. Büyüktür. E, sekiz sayısı ikinin küpü. O halde ben buraya iki üzeri üç x kare eksi altı x artı altı olarak yazarım. üç ile çarparsam yukarıyı. Tabanlar aynı ve birden büyükse üstler eşitsizliği sağlar. Yani eksi iki x artı altı büyüktür. üç x kare eksi altı x artı altı olacak. Buradan bu eksi iki x ile altıyı karşı şutlarsam üç x kare eksi dört x, altılar birbirini götürdü. Sıfırdan küçük gelecek. Bu kısımda e, x parantezini alırsan ifadeyi üç x eksi dört küçüktür sıfır olacak. Köklerimiz sıfıra dört bölü üç. E, kök tablosunu çizeceğiz. sıfır kökümüz var. Bir de dört bölü üç kökümüz var. Başka sayılar artı olduğundan artı eksi artı şeklinde gidiyor. Burası şöyle açık olacak. E, benim aradığım sıfırdan küçük olan durum. Dolayısıyla şu kısım. E, buradan da yalnız bir tam sayısı gelir. Tek bir tane tam sayı değeri varmış. Bu da böyle oldu. Eda, senin sorular bu şekildeydi. Kızım o diğer sorunda da cevap hatası var. Yani cevabımız orada sıkıntılı değil. Doğru o şekilde.